Bir ay boyunca bedava tren biletiyle bütün Avrupa'yı gezmek ister misin? Avrupa Birliği her yıl düzenlediği Discover E U adı verilen programla birlikte on sekiz yaşındaki gençlere bütün Avrupa'yı bir ay boyunca trenle gezme imkanı sağlıyor. Avrupa Birliği iki bin yirmi dört yılı için ise tam otuz beş bin beş yüz adet bedava tren bileti dağıtacağını duyurdu. Başvurunun ilk şartı bir Temmuz iki bin beş ve otuz Haziran iki bin altı tarihleri arasında doğmuş olmak gerekiyor. İkinci şart ise başvurunun yapıldığı internet sitesinde Avrupa Birliği ile ilgili yer alan sorulara cevap vermek gerekiyor. Başvurular otuz Nisan iki bin yirmi dört tarihine kadar devam ediyor. Hediye bilet kazanan gençler ise bu biletleri bir Temmuz iki bin yirmi dört ve otuz Eylül iki bin yirmi beş tarihleri arasında kullanabilecekler. Peki bu bedava bilet için nereden başvuru yapılıyor diye sorarsanız başvurunun linkini videonun açıklama kısmına bırakıyorum. Ve son olarak bir güzel haber daha. Bu programa Almanya dışındaki bütün Avrupa Birliği ülkelerinden ve artı Erasmus programına dahil olan ülkelerden de başvuru yapılabiliyor. Peki Erasmus programına hangi ülkeler dahil diye soruyorsanız İzlanda, Kuzey Makedonya, Norveç gibi ülkelerin yanında Türkiye'de dahil.